Şöyle bir Zafer hocamızı izleyelim. Haydi go.
Kripto para borsası
Abone modu alalım, Zafer Hoca da izlenir arkadaşlar. Sen izleyebilirsin ama gerçekten hassas içerikli olan bir videoyu ben oturup izlemem şu an yayında. Kusura bakmayın. <clears throat> Abone modu alalım yavaştan. Zafer Hoca'yı abone modda izliyoruz bildiğiniz üzere. Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Videoya odaklanıyoruz. Hadi go. Zafer Hocam yeni video atmış. Haydi iyi seyirler.
iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, saygılar.
Tayfun'la başlayalım. Dört şeritli bir yol. Tayfun öndeki arabayı sollayarak geçiyor. Bir araba daha var.
Sanki soldaki araba yakından gelecek gibi ya.
O da fren yaptı. Sağ sinyal verdi. Tayfun onu da solluyor. Kendi şeridinde solluyor. Daha sonra bakın neler oluyor. Şimdi öndeki beyaz araba sola geliyor. Tayfun gidip küt çarpıyor önden.
Oo, Tayf, abo, abo, ekipmanı da yok.
Bakalım mı? Bakalım tabii. Al başa şimdi. Geçmiş olsun
Biraz bir dikkatsizlik var gibi ama ya.
Tayfun. Ne yapabilirdi ona bir bakalım. Şimdi bu
Niye kaçmamış sola? Evet, ben ben olsam sola. Acaba arkada araba mı sıkıştırıyordu lan solda?
arabayı geçti. Önündeki e, ticari sağa doğru geliyor ama tekrar sola doğru gelmeye başlıyor. Şimdi bakın Tayfun'un sol tarafı boş.
Arkada müsait la.
Beyaz araba gidiyor zaten. Onun arkasına geçebilir. Ama bilgiye konum cevabı verirse, yoksa hedefe kilitlenme yaşarsınız bu şekilde. Ondan sonra yapacağınız hiçbir şey kalmaz. O yüzden gitmek istemediğiniz yere bakmayın. Hemen çevirin kafanızı yan tarafa ve oraya doğru hareket edin.
Abo, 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 abo.
Değişik
Motor da pert, kendisi de zarar görmüştür.
bilgiye hemen konum cevabı verin lütfen. Mert'le ve Furkan'la sürelim.
Yerler jilet gibi mi?
Öndeki Furkan, kameralı Mert. Bak şimdi Furkan gidiyor, orada bir şeyler var. Karışık durumlar. Sağından geçiyor. Sonra ha, buyur. Bu Mert'in kamerası. Şimdi Furkan'ın kendi kamerasından
O sola bakınca tabii anlayamadı.
izleyelim. Eller falan da cıbıl.
Dead by Daylight oynayabiliriz bugün Gagaragogo. Gagaragogo.
Bir geçiyor. Sonra dönüyor, bakıyor.
Ha, abi bu
Neydi bizim mottomuz? Nereye bakarsan oraya gidersin değil mi?
bu arada çok büyük çok büyük kurtulmuş.
Bakıyor.
Bakın.
Neydi bizim mottomuz?
Bak o araba Furkan'ı da ezebilirdi. Yani motoru eziyor.
Nereye bakarsan oraya gidersin değil mi?
Ama Furkan'ı da ezebilirdi.
E işte çevirirsen kafayı sola, sola doğru gider. Bak şimdi şurada dikkatinizi çekmek istediğim nokta bu. O yüzden bir daha gösteriyorum. Bak, bakma, bakma, sana ne?
Bence de gerek yok ya.
Ne olmuşsa olmuş ya. Yani merak iyi bir şey değil biliyorsun yani.
Baksana abi.
Bakma, yazık oldu. Bak araba motorun üstünden geçiyor. Furkan'ın üstünden de geçebilirdi.
Onun üstünden de geçebilir. Aynen öyle Zafer hocam.
Recep'le devam edelim yine akşam saati. Bak yeşil yanıyor. Yayalar vızır vızır orada. Sanki yaya ya yeşil yanıyor gibi değil mi? Bak yine yeşil yanıyor. Recep yine gidiyor. Bir yaya daha bu kez Recep çarpıyor. Ki öncesinde
Recep Bey görüyorsunuz. Siz niye üzerine gittiniz la?
çocuk bir de selektör atıyor falan yani çekilin diye. Şu hale bak ya. Şu arkadaşlar valla en çok trafik suçu işleyenler yayalar, ben size söyleyeyim.
Yayalar evet.
Ne motorcular
Bu arada bir şey diyeceğim. Siz de delikanlı gibi konuşun. Aramızda yaya olup kurallara uymayan çok kişi vardır arkadaşlar. Hani biz de burada konuşuyoruz ama ben de bazen yayayken o tarz hareketler yani bir anda geçesi geçiyoruz yani, anladın mı? Genelde ana yollarda falan o tarz yerlerde hep uymaya çalışıyorum ama çok fazla yayanın uymadığını da görüyorum yani. Dikkat etmek lazım arkadaşlar, bu çok riskli hareketler. Ben yaya geçidi olmayan yere ayak basmam. Türkiye'de yayaya öncelik zaten tanınmaz da. Yol boş olunca geçiyorum işte. Aslında geçmemek lazım. Çok hızlı araba gelebilir. Benim de dediğim oydu işte zaten. Hani ben de mesela bazen yol boş oluyor laps geçiyorum ama dikkat etmek lazım.
ne arabalar ne tırcılar. Yayalar ya. Hepimiz yayayız. Hepimiz buyuz yani. Yeşil yanıyor. Demek ki sana kırmızı yanıyor. Bak selektör geldi. Orada insanlar bekliyor. Sen mahallenin akıllısı mısın da kırmızıda
Oo, bir de kötü çarpmış, ben size bir şey diyeyim mi? Bir yerine falan girmiştir motor ya.
karşıya geçiyorsun be amca ya. Geçmiş olsun Recep. Eren hiç olmaması gereken yerde. Bak çok tehlikeli geliş gidiş yol ve Eren'in gittiği yere bak. Al işte buyur. Al işte buyur. Araba da niye oraya döndü o da belirsiz. Bakacağız şimdi de. E şimdi oldu mu bu? Oldu mu bu Eren? Olmadı. Bak şimdi sen niye buradasın ya? Bak karşına
Bu arada harbi riskli yermiş la. Yani çift şeritli yer la.
arabalar geliyor. Şu pozisyona sokmayın kendinizi, gözünüzü seveyim.
Tehlikeli la harbi.
Bu üç tehlike yan yana kuralı. Yapmayın bunu. Şimdi burada da bu araba niye sola gelir?
O araba herhalde sola dönecek de niye oraya dönüyor onu anlamadım.
Eren hiç beklemiyor tabii. Çünkü dönüş çok daha ileride. Bir kavşak var ama çok daha ileride.
Evet bayağı ileride ya.
Bak göstereceğim. Kavşağa daha metrelerce var.
Sola dönüş de sanki yasak gibi şu an zaten buradan. O kural ihlali yapmaya çalışıyordu herhalde.
Bu araba niye döner belli değil. Döner mi? Döner.
Yani oturduğum yerden koşmak istemiyorum ama bu kazaların yüzde yetmişi tedbirsizlikten oluyor. Bu e, iki tekerine, iki tekere binince tüm algıları açmalıyız. Korna yerine kaçış manevralarını çalışmalıyız. Gereksiz yapmalı, yapmamalıyız vesaire. Tabii la. Çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Yani motor sürüyorsan yani harbiden elli kat daha dikkatli olmalısın. Çünkü senin hayatın bildiğin ip ucunda yani. Valeria abone olmuş, hoş geldin.
Arda'yla sürelim. Bak şimdi Arda'nın arabası. Bak karşıya bak şimdi. Karşıya bak. Gördün mü motorcu arkadaşımızı? Siyah araba ve motor. Dur ben sana onu yuvarlak için alayım. Bak şimdi. Şöyle. Geliyorlar şimdi. Heh, şurada başlayalım. Bak şimdi. Araba sinyalsiz bir şekilde sola dönüyor. Arkadaşım da soldan yardırmış onun yanına giriyor. Olaya bak. Şimdi geliyor çarpıyor. Kaska bak.
Kask nasıl fırlıyor lan kafadan? Takmamış oluyor değil mi o kaskın şeylerini falan?
Ya şu alt bağı bağlayın gözünü seveyim. Bunu bağlamadıktan sonra kaskı takmanın hiçbir anlamı yok.
Bir mantığı yok ki. Niye takıyorsunuz ki?
Lütfen bunu sıkıca bağlayın. Bir parmak girsin. Yani bağ ile çenenizin arasına bir parmak girecek kadar da sıkıştırın.
Bir parmak.
Faruk önde iki motorcu. Faruk sürüyor. Şimdi bak, bak şimdi bak. Bak. Şimdi ne oluyor değil mi ya?
O aradan girecekti o.
Ne oluyor? Ama olan şu, ben şimdi size göstereceğim.
Ağzında da sigarayı görüyor musun ağzında?
Önce olayı bir daha izleyelim. O arkadaş sonra bak bu sola doğru geliyor. Elde sigara. Kaskın içinde telefon. Görüyor musun? Dur ben yaklaştıracağım şimdi dur.
Kral korna çaldım ama görmedin herhalde ya.
<laughs>
Abi telefonla konuşulmuyor biliyorsun yolda giderken.
Telefon, sigara.
Kral ya kral. Telefon, sigara.
Kral.
Of. Coşkun'la sürüyoruz. Sağ viraj, Coşkun yerde. Hop bir sağa atıyor, bir sola atıyor motor.
Allah'tan yine ekipmanı var herhalde ya.
Üstünden atıyor Coşkun'u. Gitti, ta gidiyor bak nereye, yüz metre ileriye. Şimdi bakın arkadaşlar, bu tip virajlara falan girerken şunları göz önünde bulundurun. Motorun ne? O viraj için uygun mu? Lastik, yani amortisörleri şunlar bunlar. Lastiklerin ne? Bilgin ne? Becerin ne? Bunları doğru tahlil edemezsen virajda yapışırsın.
Aa böyle yere düşersin diyor. Geçmiş olsun.
Görkem, aralar dereler, en sağa gideyim diyor. En sağ şöyle bir bakıyor ama yetersiz.
Ben korktum la.
İki motor birbirlerine giriyorlar. En sağa geçmek çok tehlikeli, çok dikkat etmeniz lazım. Aslında bir korna sesi geliyor buradan.
Ha.
Görkem de kafayı çeviriyor bakıyor ama yetersiz bir lazım.
Duyabildiniz mi la?
Aslında bir korna sesi geliyor buradan.
Ben duyamadım valla.
Görkem de kafayı çeviriyor bakıyor ama yetersiz bir bakış. İyice çevirmesi lazım. Can kurtaran bakış. İyice dön. Gövdenle de dön bakmak için oraya girmek istiyorsan. Girme de. Giriyorsan da iyice bak. Çağlar'la sürelim. Akşam vakti. Şimdi ileri bakın. Sola geçen bir motorcu var. İleride polisler var. O motorcu tekrar sağa geçiyor. Polisten kaçıyor. Polis önüne çıkıyor durdurmak için bir şeyler.
Oo!
Gaza basıyor ama orada kaza yapıyor.
Nasıl kaçıyor? Baba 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 düştü la.
Şimdi beter olsun. Bu bu. Ben bunu söylüyorum yani. Sen polisten niye kaçıyorsun? Bir de polise çarpmak pahasına kaçıyorsun. Bir polisimiz ölmüştü öyle.
Harbiden la. Harbiden öyle bir şey de olmuştu. Mekanı cennet olsun. Niye kaçıyorlar hala anlamadım yani. Bir ceza... Bilmiyorum, hiç korkuları da yok la.
Sürelim Gökçe ile. Sol taraf kum.
Zeytinlik var bunlara.
Sağ taraf duvar. Gökçe diyor ki
Ve duvara çok yakın gitmekte fayda var abi.
fayda var diyor. Fayda var mıymış Gökçe'cim? Fayda yokmuş değil mi?
Olur.
Duvara yakın gideceğine bir de giyin de görüş almak için açıktan git.
Dedim ve oldu.
Görmediğin şeye önlem alamazsın ki.
Zeytinlik var bunlara.
Bakalım. Şimdi bak burada resmen onu söylüyor. Yani duvara yakın gitmekte fayda var abi diyor.
Duvara yakın
Yok abicim
Bunda normalde o zaman şu en dıştan mı gitmek lazım? Ne bileyim, nasıl gideceksin? Ben olsam duvarın dibinden usul usul giderim. Ya da yani şöyle en soldan giderim.
gitmekte fayda var abi.
fayda falan yok. Bak gör, bu arabayı çok, çok önce görsen duvarın dibine doğru çekilirsin. O da seni göreceği için o da dışarı doğru açılır.
Ha.
Şu içerilerden içerilerden gitme
Anladım.
Olur.
oyunuzdan vazgeçin. Bir de böyle akıl vermeyin.
Dedim ve oldu.
Sen önce şortla motora binme.
<laughs>
Sonra millete akıl. <laughs> Gökçe giyin. Bir de görebileceğin yerde ol. Hadi öptüm. Dikkat bölümü Burak'la. Bizim buralar yine darlık yolu geçti arkadaşım ama ama orada bir ne var? Orada bir ne var? Motor
Yalnız çifteyi atacak da orada inek bir koysa inek var ya.
resmen stopiye kalktı, gördünüz mü? Ön tekerin üstüne kalktı fren yaparken ya. Doktor Emin Bey gidiyor. Soldan bir van geliyor. Bak şimdi durdurdum. Arkadaşlar bu A direkleri yok mu? O A direkleri sizi saklar. Bakın Doktor Emin'i görmüyor adam. Görmüyor. Görünce duruyor.
Zar zor gördü.
Arabaların direkleri motoru saklar. Aman diyeyim. Bu da başka Emin arkadaşımız. Önde e-scooter'lı arkadaşımız
Abi bak mesela şu çok tehlikeli ya. Şu scooterlarla yapmayın baba bunu. Allah rızası için ya.
diyor, çok sinirleniyor. Ne işin var senin orada? Dat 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 ne işin var falan. Söyleniyor. Ya sana ne, sen trafik polisi misin ya? Yardımcı ol arkadaşımıza. Geç git yani.
Ha kovalıyor bebeği.
Bunu böyle ne oldu ne var bak nasıl sıkıştırıyor. Ya Emin niye sıkıştırıyorsun çocuğu?
Kovalıyor bebeği la.
Sana ne? Devam edelim. Çukura girmemek için sola çekiliyor ama nasıl çarpıyor? Bunlara çok dikkat. Vallahi bunlara taşımacılık
Geçen o Reels'tekini hatırlıyorsunuz değil mi? Adam kadının kafasına koparıyordu.
yapan araçlar çok tehlikeli bizde ya.
Hadi gülelim. Motosiklette trafik polisi arkadaşımız. Önde biri durmuş yaklaşıyor. Vallahi onlar da cıbıl ama. Vallahi cıbılsınız bak. Kask hariç hiçbir şey yok.
Ne?
Ayaklarım yandı yolda biliyor musun? Ayakkabıyı çıkarttım. Rüzgardan uçtu ayağım.
İyi. <laughs> Manyak mısın ya? <laughs> Al onu al. Kaza yapmadan al.
Ayakkabıyı gördünüz mü? Ayakkabı orada. Düşürmüş, gidemiyordu oraya da.
Ayakkabı araya gitmiş.
Trafik sıkışık. Volkan gönderdi. Bak şimdi gelene bak gelene. Gelene bak gelene. Gel vur. Bir de git oraya vur.
Oo.
Arkadaşlar hakimiyet eğitimi alabilirsiniz ya. Kapalı alanda hakimiyet eğitimi alın. Yani şu motor şöyle kullanılmaz gerçekten ya. Bu çok atla deve bir şey değil. Herhangi bir akademiye gidin. Ben deyin kapalı alan hakimiyet eğitimi almak istiyorum deyin ya. Ya ön fren, arka fren, yavaş sürüş nedir? Bunların tekniklerini size öğretsinler. Öğretelim. Ama nedir bu?
Ya bunu, burada bunu yapıyorsan yolda düşsen, yolda bir hakimiyeti kaybetsen harbi.
Volkan da çıktı bak şimdi orada. Volkan gitsen aynana bak aynana. Bir de tabelaya bakın sonra. İkisine birden çarptı. <laughs> Utanalım bakalım. Emre Cem gönderdi. Kaldırım.
Woman ne alaka? Matilda'cığım kız süren olduğu için öyle demişler. Erkek olsa erkek yazarlardı.
Yayalar geliyor. Yani şimdi kadın sürücüler iyidir, hoştur daha. Bu ne? Oldu mu yani? Sen bir kadın sürücüsün. Orada kaldırımda şu kadar insanın içinde gidilir mi ya? E senden utandık ama bugün. Hakikaten utandık. İleri bak şimdi oradan tersten geldi. Kırmızı da geçti. Yine terse girecek. Araba geldiği için giremiyor.
Baba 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 baba.
Bu motorcu. İşte insanların nefret ettiği motorcu tipi o zaten. Ben değilim ki. Ben değilim. Bak şimdi gelene bak gelene. Gelene bak. Bir de gaz maz açıyor. Aynalar kapalı. Adamın güzelim Tesla'sına küt diye çarpıyor. Ya o adam onu belki aldığı özene bözene sen gel çarp diye mi o ya?
Kaçtı mı la? Kaçtı mı la?
E kullanmayı bilmiyorsanız hakikaten bir ders alın, kullanmayın. Şimdi bak bu ne, geldi bir tane geçti. Orası yaya yolu değil mi? Bak çoluk çocuk, piknik, balıkçılar. Bak bir tane daha. Sanki motosiklet yolu orası. Ya insanlar orada yürüyüş yapıyor,
Abi ceza ceza ya. Bunların hepsinin çözümü cezadan geçiyor ya. Ceza bir koyacaklar var ya. Bir daha yapamazlar.
spor yapıyor. Girmeyin şu alanlara. Bir tane daha. Girmeyin arkadaşım ya. Ayıptır. Vallahi ayıptır ya.
Allah Allah.
Sorular gelsin mi? Gelsin. Ne beklenir? E sulama, onu bekliyoruz zaten. Bütün belediyelerimize buradan saygılarımızı gönderiyoruz. Durduk. Sulama hariç. Ne beklenir? Emre de burada kaçtı tabii sudan dolayı
Yaya sanki şu çaprazdan bir yerden yaya çıkacak gibi değil mi?
yeni içeri. Ne beklesin göremiyor da ileriyi. Heh, o önündeki araba geri geri gelsin.
Geri geri geliyor. Deliye bak la.
Gelsin mi?
Tabii. Erol ne beklesin burada? Şöyle bakalım.
Benzinlik yani, araba çıkar.
Arkadan, önden, sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan.
Başka bir şey bekleyemem. Benzinlik çıkışında araba çıkar.
Donat! Ne beklesin? Orada petrol ofisi var değil mi? Yani pardon, şey var orada, benzinlik var. Oraya giren bir araç, araç. Beklesin mi? Beklesin. Özür diliyor. Neyse, yaptığı iyi bir şey de var. Hakan, Hakancık sürüyor.
Aleykümselam.
İpucunu verdim. Bunu bilin ha. İpucu geldi çünkü. Ne beklesin Hakan? İpucu geldi, vallahi geldi.
Nerede ipucu geldi? Bir dakika.
Bunu bilin, iyi bir şey de var. Hakan, Hakancık sürüyor.
Sinyal yakmış. Sinyal, sinyal, sinyal.
İpucunu verdim. Bunu bilin ha.
Transiti gördük.
İpucu geldi çünkü. Ne beklesin Hakan?
Transit geliyor baba. Geliyorum diyor.
İpucu geldi, vallahi geldi. Sol şeritte ama sinyalini vermiş. Yani bir affedilir tarafı belki var. Yok ama sinyalini verdiği için bir küçük affedilir tarafı var. Bekleyin arkadaşlar. Akif İsviçre'den yolladı.
Vay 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 vay.
Akif yılın olayı gibi yani İsviçre için belki.
İsviçre'ye bak.
Ne beklenir?
<laughs> İsviçre yılın olayı.
Akif diyor ki biz burada böyle şeyler yaşamayız. Böyle şeylere alışık değiliz. Akif biz bunu dişimize damlatırız damlalıkla ya. Bak.
Bak bak bak.
Vay
Utanmaz arlanmaz. Utanmaz arlanmazlar.
efendim nasıl çıkıyorsun oradan? Trafik çok bozuldu İsviçre'de. <laughs> Öyle mi diyelim, ne diyelim?
Allah Allah. Yuh.
Kübra babasıyla sürüyor bir dağ yolu. Firketeler var, hairpin denir. Çok sert virajlar çıkışta böyle çok sert sağ viraj. Baba gidiyor orada dengeyi sağlayamıyor, bir şeye düşüyor.
Aman abim, aman aman aman.
Firketeler zor virajlardır. Çıkışlarda özellikle bir de çok yavaş gidiyorsun ya, iki tehlike vardır aslında. Bir tanesi stop ettirmek motoru ve düşürmek. Bir tanesi fazla gaz açıp açılarak çıkmak. Bak karşıdan da minibüs geliyor.
Yalnız ayağı da kırılır ha.
İkisi de tehlike. O zaman ne yapacağız? Yavaş manevra gibi düşüneceğiz.
Köy yolları. Aa, bizim köye mesela giderken bunun daha dar bir yolunu düşünün. Aşağıda full dağ uçurumları düşünün. Bizim köye öyle gidiliyor.
Firketeleri yavaş manevra gibi düşüneceğiz. Çıkış olduğu için biraz gaza yükleneceğiz. Ama motor gitmesin diye yarım debriyaj ve arka freni de belki kullanacağız. Çünkü bırakırsak eğer o gazla motor çok gider. O zaman ne yapalım? Yarım debriyaj, birazcık fazla gaz. Stop etmesi çok büyük tehlike çünkü. Ve gerekiyorsa hızını ayarlamak için de arka fren gerekecektir mutlaka. Yavaş manevrada kullandığımız enstrümanları burada kullanırsak firketeler, hairpin
Firketeye dikkat arkadaşlar.
virajları bizim için tehlike olmaktan çıkar. İnişte de öyledir. İnişte de kullanın. Hiç sorun değil. Frenle dönün oraları. Çünkü çok yavaş döndüğünüz yerler zaten. Yani on ile yirmi ile dönüyorsunuz bu firketeleri.
Helal olsun, yardım ediyor bak.
Dolayısıyla
O, kızı oğlum ya. Babasıyla <laughs> beraber gidiyor da yardım etmeyip ne yapacak?
inişte de fren kullanarak dönebilirsiniz. Hiç sakıncası yok.
Ha, başka biri gelmiş, pardon.
Ama çıkarken özellikle söylüyorum, lütfen bol gaz verin, Debriyaj destekli olun. Arka freni de tutun. Yani bir yavaş manevra U, dön U dönüşü yapar gibi. Zaten U dönüşü orası da. Bunu kullanırsanız eğer sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Tamam mı? Efendim,
Gemi adamı dördüncü ay. Valeria üçüncü ay hoş geldiniz.
Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe desteklerini sürdürüyor.
Abi.
Bunun için iCrypex'e teşekkür ediyoruz. Çünkü bu sayede hiç kesinti olmadan sonuna kadar yayınımızı izleyebiliyorsunuz.
Sevgiler hocam, saygılar, sevgiler, saygılar.
Ne diyelim veda ederken?
Saygılar hocam. Kendinize iyi bakın hocam.
Hadi iyi sürüşler.
Sağ olun.
Türkiye'nin kripto para borsası
Görüşmek üzere, görüşmek üzere.